Yani onları yakalayıverdik. Yani yakalayıverdik, onları bitirdik. Ad, Semud kavimleri yeşillik ve güzellik içinde yaşayan yani kavimlerdi. Ama bugün kazıların yerine gittiğimizde neredeyse ot bitmiyor. Nice böyle bağlar, bahçelerle tasvir edilen, anlatılan olaylarda bugün kazılarda işte orada bir takım işte yani az bitkiler çıkan bir bölgeler. Lut kavmin vesaire ve bunlar ibret versin diye, yani insana akıllı bir insan, akıllı bir topluluk için, düşünen bir topluluk için ibret alınacak şeyler vardır onlarda. Ayetlerimizi yalanlayanlara gelince biz onları bilemeyecekleri bir yerden yavaş yavaş felakete götüreceğiz. Yani ayetlerimizi inkar edenleri Araf suresinin 108. ayetinde, 182. ayetinde ne diyor? Biz onları bilmeyecekleri bir yerden yavaş yavaş felakete götüreceğiz. Öyle devletler var ki İslam'la uğraşıyor, dini yok etmeye çalışıyor veya tahribata çalışıyor. Bazı devletlerde işte Kur'anlar bastırılıyor, bazı sureler yok içinde, kendilerine göre bir takım şeyler, tahribatlar yapılıyor. Ve bu devletlere işte tsunami de vurur, tufan da vurur, tornado da vurur. İşte bu devletlerde de Lut kavminin insanları, Ad Semud kavminin insanları doludur. Ve bunlar işte o Lutiliği de destekler, kadın kadına, erkek erkeğe vesaire. Geçen haberlerde baktığımız bir şeyde bazı insanların evlatlarını alıp lezbiyen ailelere evlatlık veriyor. Neden? Komşunun bir şikayeti üzerine. Hiç sonra da çıkıp insan hakları, kadın hakları deyip o insanlar yani neymiş ba bizi bir düşünen bir toplulukmuşlar, bir sistemmiş, kültürmüş vesaire. Ama asıl dertleri onlar güzelce yaşasınlar ve kendi pisliğinde bol alıştıkları için bizi de kendi pisliklerine çekmek istiyorlar. Ve ne yazık ki bizim çevremizden de paraya, pula vesaire, şan şakrak şamataya böyle eğlenceye tapılıp da giden nice hısım, akraba, arkadaşlarımız yani var.
Şüphesiz ki bir kavim kendi durumunu değiştirmedikçe Allah onların durumunu değiştirmez. Biz topluluk olarak, kendimizi, kendi durumumuzu değiştirmezsek Cenab-ı Allah da bizim durumumuzu değiştirmeyecek. Eğer bugün biz iyiysek demek ki yani şükreden bir toplulukuz. Ama bugün biz ondan bundan şikayet edersek, işte yaşantımızdan vesaire şikayet edersek, demek ki gerektiğince kendimizi iyileştirmemişik, düzeltmemişik. Allah bir kavme kötülük diledi mi artık o geri çevrilmez. Onlar için Allah'tan başka hiçbir yardımcı da yoktur. Bizim için nimetlere şükür meselesinde demiştik. Komünizm devrinde bizde olan tarla bereketi bugün yok. Aşı, tarımlar, en güzel ilaçlar gene var ama aynı bereket yok. Buna teknoloji, yapılan şeylere, tarlaya ne gerekirse yapılıyor, en güzeli. Ama eski bereket yok. Çünkü biz toplum olarak şükürsüz bir toplum olduk. Ve neyi bekliyoruz? Allah'ın azabını mı? Üzerimize o şu bu mu gelmiş? Geçenlerde bir Rusya tarafından ne? Bir şey düşmüş. Meteorit düşmüş, bir taş düşmüş. Herkes başlamış dua etmeye.
Evet.
Herkes dua etmeye. İlla ki de bizim başımıza taş mı düşmesi lazım? Kurbağa yağmuruna mı tutulmamız lazım? Sele mi tutulmamız lazım ki biz ayetleri, okuduğumuz ayetlere düşünme, yani ayetlerde bize Cenab-ı Allah öğüt veriyor. Bizim daha iyi bir şekilde düşünmemizi ve yaşamamızı istiyor. Ama biz hep gözümle göreyim, elimle tutayım mantığıyla gittiğimiz için de önceki kavimlerin helakını hiç düşünmüyoruz. Ra'd suresinin 11. ayetini gene okuyayım. Şüphesiz ki bir kavim kendi durumunu değiştirmedikçe Allah onların durumunu değiştirmez. Allah bir kavme kötülük diledi mi artık o geri çevrilmez. Onlar için Allah'tan başka hiçbir yardımcı da yoktur.
Biz zulmetmekte olan nice memleket halkını kırıp geçirdik ve onlardan sonra başka toplumlar meydana getirdik. Enbiya 10, 11. Biz diyor ne kadar Allah'a isyan eden, iman etmeyen, ayetlerini, peygamberlerine inkar eden, yalanlayanları nice topluluklar, işte 124, 224 bin peygamber. Onları düşünün, bir kavme gönderildi. Belki onlar da helak oldu. Yok edildiler. O veya bu şekilde. Belki yok edilmediler. Ama Enbiya suresinin 11. ayetinde zulmettikleri için, insanlara birbirlerine zulmettikleri için nice memleket halkını kırıp geçirdik ve onlardan sonra başka toplumlar meydana getirdik. Burada dikkat ederseniz topluluklar diyor. İşte o millet, şu millet demiyor. Topluluk diyor. Biz işte onları helak ettik, Türkleri çıkardık, Çinlileri çıkardık, Arapları çıkardık demiyor. Topluluklar diyor. Cenab-ı Allah burada bizi ırk, millet olarak, siyah, beyaz olarak ayırmıyor. Topluluk diyor. Ama biz küçük bir toplulukta bile, bir cami cemaatinde bile birbirimizi ayırıyoruz. İşte o oradan geldi, bu buradan geldi, bu gelme, bu gitme, o millet, bu Tatar, bu Gagavuz, o bilmem ne, o Pomak vesaire. Biz Allah'ın yarattığı okul insanlara zulmetmiyoruz mu bu şekilde? Hey, boşnak herif senin gibi, ey, ta geldin bizim buraya yerleştin, yer mi yoktu sana? Biz birbirimize böyle, ona bir zulümdür bu. Ne kadar da şakaya bağlasak, ne kadar da şey etsek, Allah'ın kulu. Biz topluluk diyor. Neyse, En'am suresinin 6. ayetinde onlardan, yani Mekke halkından önce nice nesilleri helak ettiğimizi görmediler mi? Yeryüzünde size vermediğimiz imkan ve iktidarı onlara vermiştik. Onlara bol bol yağmur yağdırmıştık. Topraklarından nehirler akıttık. Sonra da günahları sebebiyle onları helak ettik. Ve arkalarından başka bir nesil var ettik. En'am 6. ayet.
Yani Mekke halkından önce öyle topluluklar biz meydana getirdik. Nice nesilleri helak ettiğimizi görmediler mi? Kur'an-ı Kerim'de diyor. Yeryüzünde onlara vermediğimiz şey yoktur yani. Size vermediğimiz imkanı onlara verdik. Ve birkaç bin, 5.000, 10.000 sene önce yaşayan kavimleri görürüz. İşte bu kazılarda. İşte böyle kesici aletle sanki o mermeri, granit dediğimiz şeyleri, dağları delip geçmişler, ev, konak yapmışlar, bilmem ne, yaşantı şekilde evler yapmışlar. Ve bugün bile bizim zar zor yapacağımız işte kasabalar var meydanda. Ve Cenab-ı Allah onlara öyle çok imkanlar vermiş ki onlar işte o nesilleri, o toplulukları inkar ettiklerinden dolayı yani helak etti. Ve onların aralarından iman edenleri çevirip alıp başka bir nesil var ettik. En'am 44. ayetinde de derken onlar kendilerine hatırlatılanı unuttuklarında önce üzerine her şeyin kapılarını açtık. Sonra kendilerine verilenle sevinip şımardıkları sırada onları ansızın yakaladık da bir anda tüm ümitlerini kaybedip onlar yıkıldılar. Kısaca <clears throat> vakit geldi mi? Ha. Topar şey edelim sade böyle. Belki diyeceğiniz ki neden gelmiş geçmiş kavimlerin işte bu akşamki sohbetini yaptık. Neden ayet hadis ile bunları anlattık. Bugün bize Kur'an-ı Kerim'de işte bu helak edilen kavimlerden aynı önderlerin, aynı problemlerin olduğu bir gerçek. Bugün işte sığındıkları büyük devletlerde maddi manevi zengin, maddi manevi demeyelim de maddiyat bakımından zengin olan devletler dünyaya hükmediyor. Ama kadın kadına evlenen, erkek erkeğe evlenen, cinsi ilişkide bulunan, hayvanınla evlenen, lutilikten bile daha beter bir şekilde, hayvanlardan bile daha beter bir şekilde yaşayan insanlar var.
Firavun gibi dünyaya hükmeden insanlar var. Bazı devletler vardır ki işte o devleti bütün dünya, yarım dünyada toplarsa yıkamaz diyenler var. Firavun misali önderlik edenler var. Ama Firavun bile denizin işte yarıldığını görünce Musa'nın Rabbine iman ettim diyor. İsrailoğullarının Rabbine iman ettim diyor. Ama iş işten geçiyor. Neden biz toplum olarak iş işten geçtikten sonra aklımız başımıza gelecek? Örnek bir imtihana çıkacağız. Keşke okusaydım da bugünkü imtihanım iyi geçeydi. Keşke akşam işimi yapaydım da, işte ödevimi yapaydım da bugün öğretmenimin huzurunda işte sıkılmadan konuşaydım. Aynı şekilde bugün bu akşam ecel meleği gelip bizim ruhumuzu almaya gelirse ne diyeceğiz? Ya Rabbi izin ver. Önceki helak olunan kavimler gibi bir anlık beni öldürme. Bana izin ver. Ömrümü uzat. Ben sana daha iyi bir kul olayım. Belki o helak anında üzerlerine balçıktan pişmiş balçık üzerlerine yağan o insanlar bile feryadı figan ederekten belki yalvardılar. Ama iş işten geçti. Cenab-ı Allah'ın belirlediği bir kavmin azap göreceği bir kavmin işte geri dönüşü olmadığını söylüyor. Bugün biz de belki bazılarımıza böyle kapılar açılır, çok zengin olur. Bazıları da fakirlikten dolayı Allah'a isyan eder, gene dinden, doğru yoldan çıkar. Değil sadece varlıklı kavimleri, fakir, tembel, işte işlemeyen kavimler de helak olan kavimler arasındadır. Onun için de bugün bizim için gereken nedir? Kurtarıcı bir kitaptır. O kitap da Kur'an-ı Kerim'dir. O Kur'an-ı Kerim'i sadece Yasin Tebareke Amme'den ibaret olmadığını bilelim. İçindeki helak olan kavimlerin hikayeleriyle, tarihiyle, Allah'ın emirleriyle bize bizim nasıl yaşayacağımızı emreden uyarıcı veya uyarıcı olan ayetlerle yaşamayı, onları tamamlayan Allah Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleriyle yaşamayı çalışalım ki Önder imam seçiminde, önder seçiminde bize yakışan bir önder seçelim. Onun arkasından gidelim ve hiçbir daim bölünmeyerekten dünya ve ahiret için çalışan bir topluluk olalım ki azap ve rahmet unutmayalım ki Allah'ın elindedir. Kun feyekun. O ol dedi mi oluverir. Son ana gelmeden, son vakte gelmeden önce Cenab-ı Allah'a tövbe etmeyi ve öyle topluluk içinde helak olacak topluluk içinde Cenab-ı Allah öyle toplulukta bizi yaşayanlardan eylemesin. Çünkü Cenab-ı Allah'ın azap ettiği topluluk üzeri, yani topluluğa onların yeri ancak sadece cehennemdir. Cenab-ı Allah razı olsun. İnşallah daha geniş bir çapta internet nimeti var. Orada sadece maçlara vesaire şu bunu toto loto şeylerine veya filmlere bakmayalım, oyun oynamayalım. İşte orada biraz sörf yaparken bari biraz dini alanda da araştırmalar yapalım. Kur'an okuyalım. Okumaya bilmezsek hiç okutacak biri yoksa ben giderim okuturum. Ama hiç kimse de mazeret olmasın inşallah. Allah razı olsun.